Merhaba arkadaşlar, ilgiyle takip ettiğimiz ve severek izlediğimiz Masum dizimizin ikinci sezonu hali hazırda Hindistan'da çekilmekte. Videomuza geçmeden önce sizler de benim gibi ikinci sezonun da Kanal 7 ekranlarında bir an önce karşımıza gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı bilelim. Şimdi vakit kaybetmeden hemen geçelim herkesin merakla beklediği sorunun cevabına. Raşi yaşıyor mu? Bildiğiniz gibi yeni sezonda Ahem karakterinin ölmediğini, yaşadığını öğrenmiştik. Ahem aslında trafik kazasında ölmüyor, sadece hafıza kaybı yaşıyor. Yeni sezonda da Gopi ve Kokila'ya kavuşuyor. Peki dizimizin sevilen karakterlerinden olan, yer yer bizi kızdıran ama çoğunlukla da yüzümüzü güldüren sevilen karakter Raşi dizimize geri dönecek mi? Kanal yetkilileri tarafından hali hazırda Raşi karakterine bir teklif gitmiş durumda. Fakat Raşi karakterinin Hindistan'da Star Plus kanalına verdiği bir röportajda teklife sıcak bakmadığını, bunun sebebi olarak da minik kızını gösterdiğini öğreniyoruz. Ama röportajın devamında ise hepimizi umutlandıran sözler Rashi'den çıkıyor. Raşi röportajın devamında uzun soluklu olmasa da kesinlikle Masum dizisinin ikinci sezonunda yer almak istediğini söylüyor. Bakalım acaba Raşi karakteri dizimize ne şekilde ve ne zaman dahil olacak, tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum. Benim tahminime göre Kokila'nın yaşadığı olayın benzerini Urmila'da yaşayacak. Peki Raşi Jaggi gibi Urmila'nın üvey kızı olarak karşımıza gelebilir mi? Peki sizce Raşi karakteri yeni sezonda karşımıza nasıl gelecek? Tahminlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Güncel bilgilerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz.